Sevgili kardeşlerim, Asr-ı Saadet'in yetiştirdiği altın nesil muhteşem destansı bir hayat sürmüşlerdi. İşte o yıllarda kardeşlerim vuku bulmuş, meydana gelmiş bir hadiseyi, bir hatırayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadisemizde, hatıramızda Hazreti Ömer Efendimiz var. Seyyidina Hazreti Ömer adaletiyle kardeşlerim bütün dünyaya nam salmış, adalet deyince aklımıza şıp diye geliveren bir isim olmuştu. Hatıramıza geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve inşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın. Halife Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer Efendimiz hazinenin gelirleri arttıkça, gelirler çoğaldıkça bazı sahabilere, bilhassa Peygamber Efendimizin ehli beytine zaruri ihtiyaçlarını karşılamaları için yıllık bir tahsisat bağlamıştır. Bir maaş gibi. Bunlar arasında Alemler Sultanı Efendimizin muhterem zevcelerinden biri olan Zeynep binti Cahş'a Beytülmal'den tahsis edilen miktar yıllık 12.000 dirhemdi. İlk tahsisatı kendisine gönderildiğinde Zeynep annemiz bu kadar çok parayı bir arada görünce şaşırmış ve getiren şahıslara <clears throat> Allahu Teala Ömer'i affetsin demiş. Diğer kardeşlerimin hisseleri de mi bunun içinde diye sordu. Onlar büyük bir edep içinde hayır efendim, bu gelenin hepsi sizindir. Tasarrufu tamamen size aittir diye karşılığını verdiler. Bunun üzerine Zeynep annemiz Subhanallah diyerek bir örtüyle bu paranın üstünü örttü ve hizmetkarına dedi ki elini örtünün altına sok, o paradan bir miktar al, falanca oğullarına götür dedi. Tekrar bir miktar al, onu da filancaya diyerek kendisine gelen tahsisatı akrabalarına ve kimsesizlere dağıttı. Ta ki örtünün altında çok az bir şey kaldı. Bunu gören hizmetkar dedi ki ey müminlerin annesi, Allah sizi affetsin dedi. Bunda bizim de payımız yok mu deyince Zeynep annemiz hizmetkarın gönlünü hoş etmek için kendisine dedi ki örtünün altında kalanlar da senin olsun dedi. Böylece gelen paranın hepsini dağıttı. Hizmetkar örtüyü kaldırıp kalan parayı saydığında 12.000 dirhemden geriye sadece 85 dirhem kaldığını gördü.
Onu da kendisi aldı. Zeynep validemize bu paradan bir dirhem bile kalmadı. Bu hadiseyi öğrenen Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Zeynep validemizin evine geldi. Kapısının önünde durdu. İçeri selam verdikten sonra daha önce gönderdiğim dirhemleri dağıttığınızı duydum. 1000 dirhem daha gönderiyorum ki onu ihtiyaçlarınız için elinizde tutasınız diye seslendi. Daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Zeynep annemize 1000 dirhem daha gönderdi. Fakat Zeynep binti Cahş radıyallahu anha annemiz daha önce yaptığını aynen tekrar etti. Elindekinin hepsini muhtaç, kimsesiz, garip, yetim ve hastalara dağıttı. Kardeşlerim, insanın malının fazlasından kendine lazım olmayanı vermesi cömertliktir. Bakın, malının fazlasından, yani kendine lazım olmayanından, kendi zaten ihtiyaçlarını görüyor, ilave parası var, bir serveti var, geliri var yani. Onu vermesi, ondan infak etmesi bu cömertliktir kardeşlerim. Kendisi muhtaç olduğu halde başkasını tercih ederek infak etmek ise o cömertliğin zirvesi olan İsar halidir. İsar'ın mükafatı da kulun fedakarlığı nispetindedir. İşte Zeynep annemiz Hazreti Ömer radıyallahu anh ki çok adaletli, muhteşem bir sima, sahabeye, özellikle Ehli Beyti Allah Resulü'nün ailesine, onların ihtiyaçlarını, zaruri ihtiyaçlarını gidermek adına öyle bir güzellik yapmış. Ancak Zeynep annemiz hepsini dağıtmış. Bu cömertliği kimden gördü sanırsınız? Cömertlik deyince gürül gürül çağlayan Hazreti Peygamber'den başkası olamaz o. Etrafındaki insanlar Resulullah'tan görüyorlar. Onlar da cömertliği zirve noktada yaşamaya gayret ediyorlardı. Mesela Hazreti Ebu Bekir Efendimiz muhteşem derecede cömert bir insan. Köleler o gün Bi'set'in, İslamiyet'in ilk yıllarında henüz daha tebliğ alenen yapılmamış, gizli yerlerde, kapalı yerlerde konuşulurken Darül Erkam'ın evinde mesela. O yıllarda Mekkeli müşrikler köleleri İslam'a girmek üzere öyle bir harekete geçtiğinde, onları veya iman ettiğinde imandan döndürmek için türlü çeşit işkenceler yaparken Hazreti Ebu Bekir Efendimiz o kölelere servet değerinde paralar ödeyip, bugünün değeriyle milyarlar, trilyonlar ödeyip onları kardeşlerim hürriyetine kavuşturuyor. Ya. Ve bir gün Tebük Harbi vuku bulacağı zaman Allah'ın Resulü ashab-ı kiram efendilerimizi, Müslümanları Tebük Harbi için orduyu teçhiz etmekle, orduyu donatmakla kardeşlerim onlara tavsiye ettiğinde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hep çok veren, en çok veren, cömertlikte birinci sırada olan, infakta birinci sırada olan birisi. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük için sahabelerden orduyu teçhiz etmek noktasında infak bekleyince Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki bu sefer Ebu Bekir'i geçmem lazım <laughs> radıyallahu anh. Her seferinde birinciliği kapıyor, bu sefer benim kapmam lazım dedi. Ve az sonra Hazreti Ömer Efendimiz malının yarısını getirdi hocam. Sahip olduğu malın yarısını getirdi, Resulullah'ın önüne koydu. İşte ya Resulallah, malımın yarısı buradadır dedi. Ey Ömer, ailene bir şey bırakmadın mı dedi. Çok getirmişsin. Malımın yarısı burada ya Resulallah dedi. Aileme de bir bu kadarını ayırdım. Yarısını onlara, yarısını da İslam'a, Allah yolunda infak etmeye getirdim. Ömer'in bu malı, mülkü İslam'ındır ya Resulallah dedi. İslam ordusunundur. İşte diyordu Hazreti Ömer, şimdi geçtim Ebu Bekir'i içinden. Az sonra o muhteşem sima, Seyyidina Hazreti Ebu Bekir Efendimiz geliyor ama bir de ne görsünler? Malının tamamını getirmiş. Hiçbir şey koymamış geride. Getirdi, dedi ki ya Resulallah, anam babam yoluna kurban. İşte Ebu Bekir'in varı yoğu, neyi varsa hepsi buradadır dedi. Malımın tamamını Allah yolunda infak ediyorum ya Resulallah dedi. Allah'ın Resulü ey Sıddık dedi, kardeşim, çoluğuna çocuğuna ailene ne bıraktın deyince onlara Allah'ı ve Resulünü bıraktım, yetmez mi diyecekti. İşte eğer cömertliği örnek alacaksak işte bize örnekler. Allah'ım en güzel şekilde örnek almayı nasip etsin. Şimdi sorarım size kardeşlerim. Siz Zeynep annemizin yerine kendinizi koyun. Çok ihtiyacınız olduğu halde para yok, pul yok, yiyecek ekmek yok, mal yok, mülk yok, mağdursun, muhtaçsın. Tam o esnada bir yerden 12.000 TL para geliyor.
Ne yaparsınız? Dağıtır mısınız? Yoksa la iyi oldu, tam da ihtiyacım vardı mı dersiniz? Ya da tam ihtiyacınız olduğu zaman da elinize o para geçti. O esnada birisi de kapınızı çaldı ve sizden yardım istedi. Ne yaparsınız? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorum kısmına yazın, beraber okuyalım inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.